Herkese selamlar arkadaşlar. Oo, gelen iki ekip var. Kankalarımızın her birini teker teker vuracağız. Umarım. Oğlum evin içine girdim zannettim lan. Güzel, M24 iyidir abi. Bundan şunu da alalım. Çok kötü oynadım. Kankam bir silah UMP de olur. Bir de kask istiyorum senden. Deagle verme. Deagle işime yaramayacak çünkü. Tüm şansımızı tabii M24'te harcadık. Güzel. Alalım onu da, güzel. Kankamlar birbiriyle acaba çatışmaya başladı mı? Ses duyduk ama bot sesiydi galiba. Oğlum burada ben niye böyle kayboldum? Okey abi. Burayı keserim belki. <laughs> Şunu yürüyen adam zannettim çatıda. Şunu takalım. Şunu atalım, şunu atalım. Ses duydum lan. Biraz sesi açsam mı acaba? UMP'ye geçmeyeceğim. Bir 3x falan çıkarsa bir de M4. Her şey çok kolay olacak. Ha, iyi kask da bulduk. 2 seviye yeleğimiz, bir seviye kaskımız var. Korkun oğlum bizden. Gerek yok. Hop. Oo, 3 seviyede yelek bulduk abi artık. Bu iş olmuş diyebiliriz. Hadi bu evi de lootlayıp o iki gruba birden gideceğim. Sanırım birbirlerini henüz öldürmediler. O bir tane daha 3 seviye yelek var. Ama Pollyanna sanki daha az loot verirdi. Bak artık başladılar abi. Ben en iyisi gideyim direkt.
Bu holoyla falan çok iyi oynayamam ama. Küçük ev değil mi? Küçük ev seviyorum abi. Daha efektif oluyor. Eyvah eyvah. Hiç sevmem. At. Biliyorum dayanamıyorsunuz şu an. Nasıl gitmez diyorsunuz ama eğer gitmezseniz, giderseniz ölürsünüz. Zamanında gitmek ve sabırlı olmak, bu oyunda birinci olmak istiyorsanız sahip olmanız gereken özellikler arkadaşlar. Öyle özetleyeyim ben size. Çok biliyormuş gibi. Kapı açılmış burada. Buradalar. Çok iyi abi. O da ölecek. Diğer kill nasıl gelmedi? Geldi. Nasıl yere yatmış lan öyle? Oğlum çok korktum. Şu an heyecandan. Nasıl hiçbir şeyleri yok. Şunu basalım abi. Hiç beklemediğim şekilde yere yattı ya. Bu oyunda da yere yatmak yeni çıktı anasını satayım. Eskiden yere yatmak diye pek yapmazlardı. Yanlışlıkla yere yatardın yani. Şu an dikkat ediyorum. Hani adam vurmak için bayağı yere yatanlar var. Demek ki öyle bir update mi geldi? Ya da daha mı hızlı yatıyor artık yere? Bu sesler de kafamı karıştırdı ya. Bir daha bakacağım. Scar istemiyorum. Hop. Ben bakacağım da kime ateş ediyorsun onu merak ettim aslında ben daha çok. Diğer kankamız nerede? Burada herhalde, bu muydu? Bence bu değildi ama olsun. Bot kankalarımız bunlar. Vurdu herhalde. Karşı ateş etmeyi bıraktılar. Yetişebilirsem. Ne oluyor oğlum? Çok korktum lan. Ne oluyor anasını satayım?
Anlamadım burada ne olduğunu. Bot mu bunlar? Değil mi? Pek anlayamadım açıkçası. Botlar da. 3 tane bot nasıl oluyor? Onu anlayamadım. Ha, bir yerde 3 seviye yelek vardı ya. Şu ilk girdiğimiz yerlerden birinde. Gidip alsam mı acaba? Neyse ya. Bu da idare eder bayağı be. Kit falan hiç yok arkadaşlar. Şimdi kit almak lazım. Kit bulmak lazım. Hop hop hop. Biri var. Ölür o. Oğlum yanlış kişiyi vurmuşum. Direkt öldü Allah'tan. İlaç ilaç. Bir buz fullleyelim. Kill çıkınca adamı vurdum zannettim de yerde yatanı vurmuşum. Orada bir ufak bir yanlış anlaşılma yaşadım. Kötü oldu ya. Az daha ölüyordum. Ateş etmeyi kestim yani anlık. Adam hareket etmese bırakacaktım öyle diye. O ne lan? Al hepsini kanka, tek başımıza oynuyoruz. Komp alalım. Şunu alalım. Çok iyi abi. Şu an çok iyiyiz. Kitim de var. Her şeyim var. Artık gidebilirim. Hop oyun kastı. Gideyim lan şuna. Belki bir şey verir. Hop araba geldi. Bu popüler mi acaba bunları kullanmak? Şeye mi gitti şu mor şey, pembe şeye mi gitti acaba? Neyse abi 8 kilimiz zaten var. Çok kötü değil. Oyunu birincilikle bitirmek şu an daha önemli benim için. Şuradan gidip bir tane yelek bulmaya çalışacağım. 3 seviye belki verir.
Alındığını nasıl anlıyoruz abi? Hop. Hadi.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Bok verdi. Oraya yazmaları lazım abi. Bok da çıkabilir diye. Hakikaten bok çıktı. Çok açıktayım. Aha. Ay oradan zıplayacak zannettim. Sıkıntı ya, çok kötü. Ben adamın yani adam olduğunu anlayamadım orada. Aha. Evin içine girmedi galiba. Ben biraz sigaramdan içeyim. Merhaba. Ananı sikeyim ya. Uzi ile öldürdü anasını satayım. Evet arkadaşlar, sigara içmek öldürür diyebiliriz sanırım. Hepinize izlediği için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.